Herkes bu astronomik diyeceğim, bu astronomik artışları konuşuyor. Şöyle bir örneklere bakalım. Buradaki artışlar direkt olarak %100 artışsa %100 emlak vergisine yansıyor. Bu tapu satış harcına da yansıyor, kiraya da yansıyor. Dolayısıyla çok önemli bir konu. Şimdi İstanbul'daki artışları neden astronomik dedim, onu göreceğiz burada. İstanbul'da bölge bölge göstereceğiz. Mesela Şişli'de 2025'te 52.472 lirayken 2026'da %472 artışla 300 bin liraya dayanıyor. Kadıköy'de 63.623 lirayken geçtiğimiz yıl 2026 için, bu yıl 2026 için 250 bin liraya dayanıyor, %293 artışla. Şöyle Kadıköy'de yine Bahariye Caddesi kısmına bakıyoruz. 53 bin liralardan 230 bin liralara %330 artışla çıkıyor. Sarıyer'de artık %709 artış gelmiş. Bakın gösterelim. 2025'te 21.631 bin lirayken rayiç bedel 2026 için 175 bin lira olarak görünüyor. Tabii bunlara itiraz hakkı var 8 Eylül'e kadar, onu da söyleyelim ama hakikaten dikkat çekici oranlar. Yine Şişli'de Teşvikiye Caddesi çevresinde 803, %803'lük bir artış var. 420 bin liraya gelmiş rayiç bedel. Küçükçekmece'de bazı yerlerde yüzde binleri aşan artışlar var diyorduk. Burası da o örneklerden biri. %1372 artış var. Burada da 36 liradan 53 bin liraya gelmiş görünüyor. Beyoğlu'nda hakeza 208 bin liradan 1 milyon 253 bin liraya gelmiş %500 artışla. Yani bunların tam anlamıyla bu rayiç bedelin cep yakma durumu, bunun tapu satış harcına ayrı bir yansıması, kiraya dolaylı bir yansıması var. İki taksitle 4 yıl için belirleniyor ve ödüyorsunuz ama neticede bu oranlarla vatandaşlar da bir şaşkınlık yaşıyor. İtiraz yolu açık mahkemelerde. Konuğumuz var, konuşacağız. Kim bizimle beraber? Makbule Yönel Maya, TSKB Gayrimenkul Değerleme Genel Müdürü. Hoş geldiniz. Çok teşekkürler.
Merhaba, hoş bulduk. İyi yayınlar Sena Hanım.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi ilk soru size şu olsun, çok astronomik, çok fahiş, çok da konuşuluyor. Neden bu kadar yüksek çıktı bu yeni rayiç bedeller?
Yani herhalde ekspertiz değerlerine yaklaştırılmasıyla ilgili bir düşünceyle bence adım atılmış. Çünkü bunun çok benzerini 2017 yılında da görmüştük. 2017 yılında yeni bedeller belirlenirken Bazı yerlerde yine çok artış olmuştu ve orada bir yasal düzenlemeyle 2016 yılı değerinin %50'sinin üzerinde olamazla konu kapanmıştı ve hakikaten de en fazla artış yapılan yerlerde 2017'de %50 artmıştı. Sonrasındaki 4 yıllık dönemde dediğiniz gibi yeniden değerleme oranının yarısı kadar arttırılarak devam etti. Son olarak 2021'den 2021 yılında yeni rayiçler belirlenmişti. 2021, 2022 ve 2025 yıllarını kapsayan. Orada da aslında 2020 yılı değerinin iki katına çıkmış. Tabii orada herhalde pandemi, işte çok hızlı fiyat değişimleri, enflasyon. O iki katı artışı aslında tüm ülke neredeyse kabul etmişiz ve ona göre vergilerimizi ödemiştik. Şimdi geldiğimiz noktada ise artışlar işte 5 kat, 10 kat, çok farklı farklı yerlerde farklı oranlarda artışları görüyoruz. Bunun da açıkçası ekspertiz değerine, hani ben tabii yaptığım iş itibariyle değerleme uzmanı olarak birçok yere baktım. Çoğu yerde ekspertiz değerine çok yakın, bazı yerlerde çok üzerinde. Hani burada kuvvet muhtemel tabii ki her bir parsel, adapafta parsel bazında komisyon değer tespiti yapamıyordur. Bir algoritma kullanıyordur arka tarafta. O algoritmada da bazı hatalar varsa işte imar durumu, yapılaşma izni olup olmadığı gibi konular belirleyici oluyor. Bence bu temel olarak sorun bu bence.
Şimdi burada gördüğümüz artışlar yüzde binleri aşan artışlar var. İtiraz yolu 8 Eylül'e kadar açık ama AK Parti Genel Başkan Yardımcısından yasal ve idari düzenleme yapacağız açıklaması geldi. Siz az önce %50 ile sınırlandırılan örneği verdiniz geçmiş yıllara dair. Benzeri bir durumla mı karşılaşırız? Bir sınırlama, bir tavan, oran mı belirlenir burada? Nasıl bir düzenleme beklemeliyiz?
Ya önceki uygulama %50 tavan uygulaması olduğu için ve piyasada da çok kabul gördüğü için Sena Hanım, hani benim beklentim açıkçası benzer bir karar olur. Daha önce 2006 yılında düzeltici tekrar düzeltmeye yönelik bir yasal düzenleme yapılmıştı. O mesela daha problemli ve zor, gecikmeli piyasada karşılık bulmuştu. Dolayısıyla %50 düzenleme bence çok kolay çözebilir konuyu. Bir de şunu da söylemek isterim tabii. Arsa fiyatının arttığı kadar ödeyeceğimiz emlak vergisi, konut fiyatları artmayacak aslında. Çünkü hepimizin eğer bağımsız bölüm tapusuna sahipse, kat irtifak, kat mülkiyeti varsa aslında arsa payınız kadar o değer artacak. Dolayısıyla hani tüketici olarak da şunun düşünülmesini çok doğru bulmam. Arsa fiyatınızın artış oranı kadar emlak verginiz artmayacak. Çünkü orada iki bileşen var. Bir bina inşaat maliyeti, yani evinizin metrekare bedeli 100 metrekare ise işte resmi gazetede açıklanan inşaat maliyet bedeline göre çarpılacak. Asansör kalorifer farkı eklenecek, aşınma payı düşülecek. Dolayısıyla ödediğimiz konut vergileri, mesken vergileri, emlak rayiç değerine göre olan vergilerde konutun arsa payına göre hesaplanacak. Bu onu da bilgisini vermek isterim. Tabii bu artışlar arsa rayiçlerini çok ciddi şekilde arttırıyor. O da ister istemez arsa vergilerini çok arttıracaktır 2026 için.
Şöyle bir yol haritası çizebilir misiniz? Diyelim ki bir baktık gördük ki %500'lere, yüzde hatta belki binlere varan bir artış var. Böyle bir durumda mülk sahibi kişi, şahıs ne yapmalı, nasıl bir yol izlemeli, nereye gitmeli, düzenlemeyi mi beklemeli, ne tavsiye ediyorsunuz?
Yani tabii düzenlemenin çıkıp çıkmayacağı garanti değil.
Hı hı.
2017 yılından örnek vermek gerekirse 2017'nin son Aralık ayının son iş günlerinde çıkmıştı o zamanki tebliğ.
Hı.
Dolayısıyla bu Aralık sürecini de bulabilir. Artışlar çok rahatsız ediciyse ki tüzel kişiler bu tarafta daha şeyler aktif ve dava yolunu daha fazla tercih ediyor tüzel kişiler. Burada bir şey mutlaka gidip muhtarlıktan arsa yeni 2026 rayiç değerini öğrendikten sonra ilgili vergi mahkemesine giderek dava yoluna başvurulabilir.
Hı hı.